Kerman Siemens mağazalarımızdan herkese merhaba. Bu videoda sizlere I Q beş yüz serisi X-Large bir buzdolabımızdan bahsedeceğim. Dolabımız alttan donduruculu ve inox renktir. Dolabımızın boyu bir seksen altı, derinliği seksen dört, genişliği yetmiş beş santimdir. İç hacmi ise beş yüz yirmi altı litredir. Yenilenen enerji etiketine göre E sınıfı enerjiye sahiptir. kırk kiloya kadar taşıyabilen cam rafları, inox raf geçişleri ve iç aydınlatmasıyla kullanıcısına hem konforlu kullanım hem de estetik bir iç görünüm sunmaktadır. Dolabımızın sıfır derece bölmelerini şarküteri rafı olarak kullanabilir, sıfır derecede saklanması gereken et ve süt ürünlerinizi çok daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz. HyperFresh özelliği sayesinde meyve ve sebze bölmelerinin nem oranını ayarlayabilirsiniz. Böylece sebze ve meyvelerinizin tazeliğini normal dolap rafına oranla daha uzun süre koruyabileceğini göreceksiniz. Ayrıca bu bölmelerdeki tırtıklar alttan hava sirkülasyonunu sağlayarak sebze ve meyvelerinizin çürümesini de engellemektedir. Dolabımızın kapak kısmında ecza dolapları, yumurta aparatları ve şişelerin birbirine çarpmasını önleyecek bir aparat bulunur. İç kısmında ise yan içecek koyma aparatı mevcuttur. Dondurucu bölmesinde bulunan iki çekmeceden biri çok daha büyük olup Big Box olarak adlandırılır. Bu çekmece sayesinde çok daha fazla ürün istifleyebilmektesiniz. Dolabımızda kış aylarında kullanıma daha uygun olan ekonomik mod ve daha soğuk tüketim isteyenler için fresh modu bulunmaktadır. Ayrıca uzun süre kullanmadığınızda soğutucu kısmının ısısını yükseltip yalnızca dondurucu kısmının kullanılmaya devam edilebileceği bir tatil modu bulunur. Bu mod değişimlerini ve ısı ayarlarını kapağındaki L E D göstergesi üzerinden yapabilirsiniz. Dolabımızın dış yüzeyi kolay temizlenebilir inoxtur. Böylece temizliği kolaylaşırken rengiyle de ön plana çıkmaktadır. Dolabımız iç kapasitesi, kullanım kolaylığı ve görünümüyle mutfağınızda rahatlığı ve şıklığı bir araya getirecektir. Sizler de merak ettiklerinizi yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Ürünlerimizi yakından incelemek için sizleri mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.